Galatasaray'da Uğurcan Çakır öncesinde birçok kaleci listede bulunuyordu. Bu isimler teker teker sakatlanmaya başladı. Galatasaray yerine Suudi Arabistan ekibi Neom'a giden Marcin Bulka, idmanda çapraz bağlarını koparmıştı. Polonyalı file bekçisi, sezonun geri kalanında forma giyemeyecek. Canları sıkıldı Cimbom, Milan'ın Fransız kalecisi Mike Maignan konusunda da nabız yoklamıştı. Ancak İtalyan ekibi onu satmaya sıcak bakmadı. otuz yaşındaki eldiven, Bologna mücadelesinde sakatlık geçirdi. Stadyumu koltuk değnekleriyle terk etti. Milan maçı bir sıfır kazansa da Maignan'ın sakatlığı can sıktı. Sırada kim var? İkinci sakatlık sonrasında ortada bir lanet olduğuna dair söylentiler dolaşmaya başladı. İşin kötü tarafı, Galatasaray, Avrupa'dan çok sayıda isimle ilgilenmişti. Onlar da problem yaşarsa, durum çok farklı yönlere gidebilir. Cimbom, kaleci konusunu Uğurcan Çakır'la kapatmıştı. Milli file bekçisi için rekor bir bonservis bedeli ödendi.